Destek için gelmemek diye bir lüksümüz olduğunu düşünmüyorum. Çünkü burada verilen mücadele hepimizin mücadelesi. 19 Mart itibariyle Türkiye'de bir darbe yapılmıştır. Bu darbe sonrasında bizim özgür irademiz elimizden alınmıştır. Seçme, seçilme hakkımız kelimenin tam anlamıyla gasp edilmiştir. Dolayısıyla yaşanan bir hukuk süreci değil, hukuku katletme sürecidir. Dolayısıyla yaşanan sadece Ekrem İmamoğlu ve ekibini ya da CHP'yi ya da belli bir partiyi, ideolojiyi temsil etmemektedir. Hepimizi özgürlük, demokrasi, mücadele inancını yitirmemiş ve bu konuda kararlı olan her birimizi, milyonları temsil etmektedir. O yüzden benim burada olmam bir desteğin ötesinde bir sorumluluk, bir görevdir. Dolayısıyla herkesi mücadeleye inanan ve mücadele olmadan hiçbir hakkımızın, demokratik hakkımızın elde edilemeyeceğini düşünen herkesi buraya davet ediyorum. Aksi takdirde inanın ki tahminimizden çok daha yoğun bir karanlığa hapsedilme potansiyeli var bu ülkenin. Ama eğer halk direnci varsa, halk dayanışması varsa, kardeşlik duygusu varsa, birbirine sahip çıkma inancı varsa bu karanlığı biz eninde sonunda darmadağın edeceğiz ve o aydınlığı bu ülkeye getireceğiz.